Aa, başa geliyor. Kaç. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Atlas ne yapıyorsun anneciğim? <gasps> Kapı çalıyor. Kim geldi? Dur bakalım dur. <gasps> Ali Aras sen nereye gittin? Nereden geliyorsun?
Annem maçların oyuncağını almayı.
<gasps> Maşa'nın oyuncağını mı aldın? Oğlum Maşa'nın oyuncağını niye aldın?
Çünkü bizim ağacımız yok ya.
Ya anneciğim Maşa'nın ayıcığını mı alıp geldin? Gel çabuk gir içeri gir. Gir çabuk.
Maşa şimdi çok hızlı koşuyordum ya. Yolda arabalar çarptı bence. O peşimde değil ya.
<gasps> Maşa senin peşinden mi koşuyordu? Ya Ali Aras Maşa'nın oyuncağını niye aldın? Hemen hemen gel Maşa'yı ara.
Anne.
Hemen arayalım.
Anne isteyince koştum. Elimi şöyle uzattım. Kolumda çektim ağacını koştum evet ettim.
<gasps> Anneciğim ya sen benden gizli niye gidip Maşa'nın oyuncağını alıyorsun ya?
Bana ne bana ne ben oynayacağım.
Ya anneciğim olmaz öyle, ver bakalım ayıcığı, ver Ali Aras.
Benim oynayacağım.
Ya anneciğim bak telefonu da aldın eline ya.
Bu, bu benim telefonum.
Anneciğim Maşa ararsa ne yapacağız şimdi, gelip oyuncağını isterse? Bak kapı çalıyor. Üf. Acaba kim geldi ya? Aa, kapıda da kimse yok. Bakayım buraya, burada da kimse yok. Ya kapıyı kim çalıp kaçtı o zaman? Üf. Ali Aras kapıda kimse yok, baktım hiç kimse yok anneciğim. Ya Maşa geldiyse?
Sakın açma kapıyı, ben ko e, ma, e, nasıl saklayacağım? Maşanın oyuncağını bence masanın altına saklarım.
Ya anneciğim olmaz öyle. Hadi Maşa'yı ara. Maşa de get, oyuncağını geri getirip vereceğim sana de. Dur diğer telefonu alıp geliyorum. Hemen Maşa'yı ara. Hemen şu Maşa'yı arayalım.
Bu telefon daha iyi. Anne Maşa beni alıyor, ben bunu
<gasps> Anne Maşa seni arıyorsa hemen aç söyle. Ya anneciğim niye açmıyorsun? Maşa'nın telefonu aç da söyle ayıcığını vereceğini hadi.
Hayır.
Ya nasıl hayır oğlum, olmaz öyle. Maşa'ya oyuncağını vermen lazım Ali Aras.
Evet.
Öf yine kapı çalıyor. Dur bekle beni, hemen geliyorum. Kim geldi acaba ya? Bakalım. Aa, ışık da yanıyor ama kimse gözükmüyor. Bakayım bir kim gelmiş. Kimse yok. Ama yine kimse yok. Ali Aras, kapıda kimse yok anneciğim.
Şeyler
Anneciğim aç o zaman, aç da söyle oyuncağını vereceğini. Ya Ali Aras niye açmıyorsun?
ben bunu sevmiyorum.
Ya anneciğim ya olmaz ama öyle. O onun oyuncağı, ona vermen lazım. Çocuklar lütfen yardım edin. Nasıl alacağım ben bu oyuncağımı ya? Uf arıyorum arıyorum açmıyor bu Ali Aras. Ne yapacağım ben şimdi? Öf, açsana telefonu ya. Aç diyorum ama açmıyor. Ne yapacağım? Ne yap?
Ya anne ya bu Senin maşasını.
Anneciğim Maşa arıyormuş işte, aç telefonu. Ama Ali Aras oyuncağını istemek için arıyor. Tabii ki de arayacak anneciğim. Ya bak yine kapı çalıyor. Of. Kim geldi ya? Bakayım yine şuradan. Aa, ışık yanıyor ama kimse gözük. Bir de açayım bakayım. Aa, yine kimse yok ama burada. Of. Öf ya, ne yapacağım ben şimdi ya? Öf, şu telefonla tekrar Ali Aras'ı arayacağım. Oyuncağımı getir diyeceğim. Arıyorum arıyorum açmıyor. Bu sefer de açmazsa artık kapının zilini çalacağım. Başka yapacak bir çarem kalmadı. Tekrar arayayım ben şu Ali Aras'ı. Öf, çalıyor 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 açmıyor. Artık yapacak bir şey yok. Kalkıp zili çalacağım. Geleyim de kapının zilini çalayım. Ya kapıyı da açmazsalar. Şu zili çalayım ben en iyisi. Şimdi ayıcı alıp oraya mı geldin oğlum? Hadi odana git hadi. O ayıcı da oraya koy kenara, sonra Maşa'yı çağırıp ben vereceğim. Ah, yine kapı çaldı. Sen dur burada bakayım kim gelmiş. Aa, yine kimse yok ya. Kapıda yine kimse yok. Allah Allah, bu kapıda sürekli çalıp çalıp duruyor bugün. Oh ya, sonunda girebildim bu eve. Yaşasın. Şimdi bakalım yaramaz Ali Aras benim ayıcığımı nereye koymuş? Önce odasına girip bakayım bakalım. Neredeymiş? Nerede bu ayıcık ya? Gördüm. Ayıcığımı almaya geldim. Yatağın üstüne koymuş. Aa, gelmiş şu çadırın içine de mi baksan? Neyse ya. Öf, şimdi Ali Aras gelir. Hemen şu ayıcığımı alayım da gideyim buradan. Yaramaz Ali Aras. Görürsün sen bir daha. Oyuncaklarımı da iyice saklayacağım ki bulamazsın. Hemen alayım da kaçayım buradan.
Orada bu oyunu oynayacağım.
Tamam anneciğim, hadi sen odana git oyun oyna. Ben de sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Hadi bakalım. Ne hazırlasam Ali Aras'a ya? Aa, ne var? Aa, ne oldu? Ne oldu Ali Aras? Ne oldu? Niye bağır?
Ay bilmiyorum.
Aa, ayıcığın gitmiş mi? Demek ki Maşa gelip o ayıcığını alıp gitmiş. Kapıyı çalan da Maşa'ymış. Telefonlarını açmazsan tabii ki de öyle olur Ali Aras bak. Ayıcığını aldı gitti. Gördün mü?
Ben bakıyorum artık.